Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah ve men yef'al zâlike feulâike humul khâsirûn. Sadakallahul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerim. Allahu Teala meclisimizi hayırlı mübarek eylesin. Yüce Rabbimizin biz müminlere nida ettiği 89 ayeti kerimenin son 4 ayetine geldik. Bu akşam itibariyle inşallah bu ayeti kerimeleri tamamlamış olacağız. Rabbim önceden okuduğumuz, dinlediğimiz, anlamaya çalıştığımız ayetlerle amel etmeyi nasip eylesin. Bugün anlatacağımız ayetleri de güzel anlamayı, kavramayı ve gereğince amel etmeyi Allah hepimize lütfeylesin, ikram eylesin. Birinci ayetimiz Münafıkun suresinde, Münafıkun suresinin 9. ayeti. Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor ki Estaizu billah, Ya eyyühellezine amenu, ey iman etmiş olanlar, ey müminler. Rabbimizin bize nidası, biz de buyur ya Rabbi diyoruz. Allahu Teala çok önemli bir tembihte bulunuyor biz müminlere ve buyuruyor ki La tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Sakın ha, sakın ha, mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ı zikirden alıkoymasın. Burada Allah'ı zikirden alıkoymasın derken buradaki zikir bildiğimiz Subhanallah demek, Allah demek, La ilahe illallah demek anlamında değildir. O da zikirdir. Önemli zikirdir hem de. Buradaki ifade Allah'ı hatırda tutmaktan, Allah'ın emrine göre yaşamaktan alıkoymasın. Malınız var, mülkünüz var. Elbette insan dünyada malı olacak, ticaretini yapacak ama onların kölesi olmayacak. Basit dünyalıklar için ahiretini feda etmeyecek. Allahü Teala'nın özel övdüğü rical ifadesi var. Rical demek adamlar demek. Hani tam bir adam anlamında diyoruz ya, delikanlı adam. Estaizu billah, ricalun, öyle baba yiğit adamlar vardır ki la tulhikum emvalukum. Öyle adamlar vardır ki ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Hiçbir ticaret, hiçbir ticaret, hiçbir alışveriş onları Allah'ı zikirden, bir de ve ikamis salati ve itaiz zeka, zekatı vermekten, namazı kılmaktan alıkoymaz. Ticaret yaparlar ama ticaretlerine namazlarını feda etmezler.
Ticaretlerini yaparken Allah'ı zikretmek ne demek? Allah'ı hatırda tutmak. Rabbim yaptığım bu ticaretten razı mıdır, memnun mudur? Ben bunu alıyorum ama bunun hesabını Allah'a verebilir miyim? Allah bana malımı nereden kazandığımı soracak, nereye harcadığımı da soracak. Bunu da tutmak. Rabbim bu işten razı mıdır, değil midir? Ben insanları belki yani bilmiyor diye kandırıyor olabilirim ama Allah'ı haşa kandıramayız. Dolayısıyla insan malına karşı düşkündür. Mal canın yongasıdır derler. Boşuna dememişler. Evlada karşı da çok şefkatli olabilir. İbadetleri onlar yolunda feda edebilir. Bundan dolayı Allahü Teala özel uyarıyor. Ey iman edenler! Sakın ha malınız, mülkünüz, evladınız, çevrenizdekiler Allah'ı zikirden sizi alıkoymasın. Ve men yef'al zâlike fe ulaike humul hâsirûn. Kim bunu yapıyorsa, yani Allah'ı hatırda tutmayı, Allah'ın rızasına göre iş yapmayı, malının ve evladının feda edildiği bir duruma getiriyorsa zarar edenlerdendir, kendine yazık eden kimselerdir. Devam eden ayette çok önemlidir. Ve enfiku, o zaman madem malın kölesi olmamanız gerekiyor, evladın kölesi olmamanız gerekiyor, o zaman infakta bulunun. Allah için verin. Min kabli en ye'tiye ahadekumul mevtu. Herhangi birinize ölüm gelmeden önce yapın bunu. Ölüm geldiği zaman efendim malım şu alsın bu alsın desen de zaten gitti o. O filancanın filancanın oldu. Sen mal kendinken vereceksin. Hani Efendimiz Aleyhisselam sordu ya sahabe-i kiram'a. Eyyüküm malü varithihi ahabbu ileyhi min malihi. Ya hanginizin malı, kendi malı varisinin malından daha fazla hoşuna gider? Yani varisinizin malı mı hoşunuza gider yoksa kendi malınız mı hoşunuza gider? Dediler ya Resulallah, yani varisimizin malından bize ne? Kendi malımız bizi mutlu eder. Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki dünyada Allah'ın rızasını kazanmak için gerek bir fakire, gerek bir hayır kurumuna, gerek bir ilmi hizmete verdiğin mallar var ya, onlar senin kendi malındır. Ve mâle varithihi mâ ahhara, dünyada vermediğin, tuttuğun, yığdığın, efendim bunlar benim malım, şu kadar daha alayım, şu kadar daha kazanayım dediğin ve Allah yoluna vermediğin, harcamadığın her şey bil ki varisçinin malıdır. Ya aslında sadaka veren kişi şunu bilmesi lazım. Ben şu geçici olarak dünyadaki tükenebilecek, harcanabilecek paralar var. Hani harcıyoruz parayı değil mi? Yani ya yemeğe harcıyoruz ya başka bir şeye harcıyoruz yani. Bu para zaten harcanacak. Ben bunu Allah için harcayayım, garanti olarak benim olsun artık bu. Ama diğeri senin olup olmayacağı belli değil.
Evet, ölüm gelmeden önce infakta bulunun Allah buyuruyor. Feyegule, eğer ölüm gelmeden önce infakta bulunmazsanız, yığarsanız malınızı, mülkünüzü, ne olur? Şöyle dersiniz, ölüm geldiği anda şöyle dersiniz. Rabbi, ey Rabbim, levla ahharteni ila ecelin karib. Keşke beni yakın bir zaman dünyaya göndersen. Ne yapacaksın kulum? Feassaddaka ve ekun mines salihin. Sadaka verip de salihlerden olacaktım. Keşke biraz verseydim de salihlerden olsaydım. Bakın, sadaka vermek salih adam olmanın en önemli özelliklerinden bir tanesi. Ama insanoğlu buna güvenemiyor. Allahü Teala'nın vereceğini insanlar mesela piyango bileti alıyorlar. Milyonda bir çıkma ihtimali var. O da zaten haram zıkkım perişan edecek zaten de. Hani helal olduğunu farz edelim. Adam 1 milyonda bir ihtimale para yatırıyor. Allah buyuruyor ki Allah için, yani benim rızam için ver kulum, bu garanti senin olacak. Dünyada da yerini kat kat dolduracağım bereketle beraber. Hiç zarar etmeyeceksin. İnsan vermiyorsa inanmıyor demektir. Bizim imanla alakalı problemimiz var. Hep söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. Şimdi biz yaz Kur'an kursunda çocuklara namaz yarışması yaptık. Sabah namazına kim çok gelecek diye. İki tane çocuk evladımız 45 gün firesiz geldiler. 45 gün ya firesiz. Babası gelmiyor ama. Kendileri geliyorlar. Başkaları 2 gün fire yapan var, 3 gün fire yapan var ve geldiler. Bu çocuklara ben dedim ki size ödül vereceğim ama şunu bunu vereceğim de demedim. Çocuklar yine de geldiler. Niye geldiler? Çünkü inandılar bana. Hocamız bize bir şey verecek diye inandılar ve geldiler. Peki Allah bize örnek şimdi camiye gelmekte ya konumuzla alakalı. Allahü Teala vaat ediyor Efendimiz Aleyhisselam vasıtasıyla. Evinde kıldığın bir sevap, camide kıldığın 27 kat sevap. Ticaret yapıyorsun, kitap satıyorsun, şu kitabı satıyorsun. Sana diyorlar ki evinin önünde satarsan 1 liraya satarsın ama çarşıya gidersen veyahut da şu 200 kilometre ileride bir yer var, pazar var, oraya gidersen 27 liraya satarsın. Evin önünde satan olur mu hiç? Olur mu söyleyin? Peki niye camiye gelemiyor? Niye gelemiyor? Az önce söylediğim mesele var ya, ondan dolayı işte. Biz imanımızı ciddi kontrol etmemiz lazım. Kendimizi kandırıyoruz yoksa gerçekten iman ediyor muyuz yani? Her bir adıma Allahü Teala bir sevap yazar camiye gelen kişiler için, bir tane günahını siler.
Efendim her geliş gidişinde cennette bir köşk yapar Allahü Teala. Bir sürü böyle Efendimiz Aleyhisselam'ın ifadesi var. Adam bunları bildiği halde gelmiyorsa sıkıntı var demektir. Allah bize hakiki imanı nasip eylesin. İkinci ayeti kerime. Allahü Teala yine biz müminlere sesleniyor. Çok enteresandır. Şu son ya eyyühellezine amenu ayetlerinin sondan en sondaki tövbe ile alakalı, ondan önceki üç mal ve evlatla alakalı. Allahü Teala çok dikkat çekiyor buraya. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey müminler, inne min ezvacikum ve evladikum aduvven lekum. Sizin eşlerinizden ve çocuklarınızdan size düşman olanlar olabilir. Dikkat edin. Düşman olanlar olabilir. Nasıl düşmanlık bu? Evlat düşman olur mu? Efendim veyahut da eş düşman olur mu? Olabilir. Nasıl düşman oluyor? Ahiretini yakıyor, senin farkında bile değilsin. Dünyada dünyalık zarara uğratan düşman olduğunu zaten fark ediyor. Ama mesele ne? Ahiretle alakalı düşmanlık yapıyor. Zorluyor seni. Krediyi alacaksın, şunu mutlaka alacaksın evimize. Sen de tamam diyorsun. Evladını efendim iyi bir dünyalık makam elde etsin, iyi bir iş elde etsin diye krediye bulaşıyorsun. Örnek veriyorum. Veya başka şeyler yapıyorsun. Günaha giriyorsun onunla. Halbuki onlar sana düşmanlık yapıyorlar. Dikkatli olun, dikkatli. Mal efendim önemlidir. Kişinin en büyük imtihan vesilesidir. Aynı zamanda eş de öyledir, evlat da öyledir. İnsan eşini çok sevdiğinden dolayı veya evladını çok sevdiğinden dolayı bazı fedakarlıklar yapar ama bu fedakarlıklar kendisine düşmanlık besleme niyetle birbirimizi uyaracağız ve bunu yaparken samimi yapacağız. En önemli mesele samimi. Yani nutuk atmak için veya birilerine bir şey demek için veyahut da ben çok takva adamım havası vermek için sen de niye namaz kılmıyorsun, sen niye böyle yapıyorsun? Bunu çoğusu, yani yine çoğusu demeyelim de bazı insanlar bir üstünlük vesilesi olarak yani iş olsun diye konuşuyorlar. Bir yerde mecliste oturuyorsunuz, insanların bazıları sırf ben bilgiliyim havası vermek için konuşuyorlar. O kadar belli oluyor ki. O kadar belli oluyor ki. Yaşantı yok, hiçbir şey yok. Sadece laf üretme. Allah'a sığınırız. Allahümme inni e'udhu bike min kavlin bila amel. Ya Rabbi yapmadan sadece kuru söz söylemekten sana sığınırım diye çok önemli bir dua var. Bu da önemlidir yani. Onun için evvela kendimizi cehennemden koruyacağız. Korumak için uğraşacağız. Sonra ailemize söyleyeceğiz ki etki yapsın. Peki bir kimse zaaf, beşeri zaaf veyahut da nefsin, şeytanın mağlup etmesiyle beraber bazı yanlışları yapıyor ama rahatsız bundan. Bu adam karşı tarafa doğruyu söylemeyecek mi? Söyleyecek. Ama etki o kadar olmaz. Ama söylemekte memurdur ha.
Yani şimdi bir hoca mesela bir yanlış yapıyor diye onu hiç söylemeyecek anlamında olmaz. Ama bir hoca da ısrarla bir şey yani ters bir şekilde yapıp onun aksine hareket edip de çıkıp da kürsüden de çok rahat nutuk atmaması gerekir. Bu da önemli meselelerdir. Evet, kendinizi ve ailenizi cehennem ateşinden koruyun ve kuduha, o cehennemi tutuşturanlar var ya, ennâsu vel hicaretu, insanlar ve taşlardır. Hangi taşlar? Putlar olduğu ifade ediliyor. Yani bu tapınmak için yapılan putlar bir de insanlardır. Yakıtı böyle güzel kokan çamlar değil ha. Bu ne demek biliyor musunuz? İnsan yandığı zaman çok pis kokar. İnsan bazen saçınızı bile böyle berberde bazen şey yapıyorlar ya, böyle kulak mulak böyle yakıyorlar. O pis kokuyu hissediyorsunuz değil mi? Kılın bile, kılın bile kokusu. Yani çirkin kokuların olduğu, ateşin olduğu, her türlü işkencenin olduğu bir yerdir ha. Orası öyle bildiğiniz efendim cehenneme girelim. Tabii zannediyor ki pikniğe gideceğim ben, cehenneme gideceğim zannediyor söyleyince. Öyle kolay bir yer değildir. Oranın yakıtı insanlar ve taşlardır. Ayrıca aleyha melaiketün, o cehennemin da melekler var. Melekler görevli, Allah yaratmış onları. Gilazun, onlar son derece katılar. Şidadun, çok güçlüler. La ya'sûnallâhe mâ emerahum ve yef'alûne mâ yu'merûn. Allah neyi emretmişse baş üstüne diyorlar. Asla isyan yok. Allahü Teala onları özel yaratmış. Sert, güçlü, asla taviz vermeyen şekilde yaratmış. Hani dünyada melek dediğimiz zaman sakin, kimseye zararı olmayan değil mi? Öyle anlaşılıyor. Ama cehenneme özel görevlendirilmiş olduğu Allahü Teala'nın zebani deniyor bunlara biliyorsunuz. Onlar çok sert, hiç ne laf anlarlar ne bir şey. Çünkü Allah talimatı vermiş onlara. Artık hesap bitmiş, her şey bitmiş. Allahü Teala'nın rahmetine nail olan olmuş, olmayan olmamış. Artık bundan sonra merhamet diye bir şey yok. Her şey kesinleşmiş. Ve kuziyel emru, Allah hüküm vermiş, iş bitmiş. Onlara paranız geçmez. Ben çok meşhur bir adamım. Benim efendim şu kadar efendim adamım var. Beni çok sevenler var. Şu var, bu var. Hiç tanımazlar bile. Ben çok zenginim ya şöyle yapsam. Tanımazlar. Asla. Şefaat yok mu? Şefaat var. Şefaat ondan önceki merhalelerde var. Bu son seviyeden bahsediyoruz. Ve yef'alûne mâ yu'merûn. Allah neyi emrediyorsa hepsini yaparlar. Devamında Kur'an-ı Kerim'de dedi ki 89 yerde ya eyyühellezîne âmenû ifadesi var. Bu ayetten sonra bir tane de ya eyyühellezîne keferu ifadesi var. Ama ya eyyühellezîne âmenû ifadesi müminlere dünyadayken Allahü Teala emir ve yasaklar veriyor. Ya eyyühellezîne keferu ifadesi ahiretle alakalı.
İşte bu cehennemin bu anlatıldığı bu ortamda tabii kafirler mazeret beyan ediyorlar. Efendim biz şöyleydik, bizi çıkar ne olur ya Rabbi dünyaya gönder. Bir daha hiç yapmayacağız, her şey gerçekmiş diye yalvarıyorlar ya. Allah buyuracak ki ya eyyühellezine keferu, ey kafirler, la ta'tezirul yevm. Bugün hiç mazeret ortaya koymayın. İnnemâ tuczevne mâ kuntum ta'melûn. Siz yaptıklarınızın cezasını çekiyorsunuz. Allah bunları bize beyan ediyor ki yarın böyle durumlar olacak. Bu duruma düşmeyin. Ama maalesef ki Müslümanım diyen %80'lik, %70'lik bir grup, bir insan topluluğu şu ayetleri, şu ifadeleri belki de sadece ahirette duyacaklar. Ya ben bu kadar önemli olduğunu bilseydim ben de tedbir alırdım ya. Ne kadar önemli şeyler varmış. Allah buyuracak, 60 sene ömür verdim ama Kur'an'ı açıp bir kere bakmadım bana ne anlatıyor diye. Allah hepimize şuur nasip eylesin. Ezan bitsin, bir ayet-i kerime kaldı, onu da bitirelim inşallah. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmmeti ve salâtil kâime âti Muhammeden il vesîlete vel fadîle ve dereceten rafî'a ve ba'athu mekâmen mahmûden illezî vaadteh inneke lâ tuhliful mi'âd. Evet, son ayet-i kerimemizle beraber dersimizi bitirelim. Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezîne âmenû. Bu ayet-i kerime Tahrim suresinin 8. ayet-i kerimesi. Ey iman edenler, tubu ilallahi tevbeten nasuha. Allah'a karşı nasuh tevbesiyle tevbe edin. Allahü Teala dedik ya, birkaç sohbettir hep söylüyoruz. 89 yerde iman edenlere nida ediyor, emir buyuruyor. 88 ayet buraya kadar 88 ayette farklı emir ve yasaklarda bulundu. Biz de bunları dinledik. Ama bunlarda yanlışlarımız var. Dinlemediğimiz, yapamadığımız şeyler var. Sanki Allahü Teala son ayeti kerimede ey iman edenler, şimdiye kadar size emrettiğim veyahut da yasakladığım şeyler konusunda gevşeklik yaptıysanız üzülmenize gerek yok. Benim rahmetim çok boldur. Tubu ilallahi tevbeten nasuha. Samimi bir şekilde tövbe ederseniz, samimi bir şekilde üzülür, özür beyanında bulunur, bana yönelirseniz Ben sizi affederim. Böyle bir Rabbimiz var. Can boğazda olduğu sürece, yaşadığımız sürece yeter ki samimi bir şekilde tevbe edelim. Allahü Teala bizi mutlaka affedeceğinin müjdesini veriyor. Ne yapmış olursak olalım. En kötü günahı yapmış olsak bile. Ya bir adam 70 sene küfür üzere yaşıyor. Kafir bildiğiniz adam ya. Küfür üzere yaşamış. Sonra ya Rabbi ben senin kulundum ama bunun farkında değildim. Özür dilerim, ne olur beni affet. Ben senin kulun olacağım bundan sonra dedi. Bir saat sonra öldü. Cennetlik bu adam ya. Ama bu kararı almak önemlidir. Ve bunu alırken bakın, tevbeten nasuha ifadesi ne demek biliyor musun? Nasuh demek samimi demek. Samimi. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah ama devam. Böyle değil. Gönülden gelecek bu tövbe estağfurullah. Ya Rabbi beni affet deyişin gönülden gelecek. Böyle dil konuşmayacak sadece bunu. Samimi. Yani ne demek samimi? Hakikaten tövbe ediyorsun. Ya Rabbi gerçekten üzüldüm. Gerçekten yanlış yaptığımın farkındayım. Ya Rabbi telafi etmem gerekenleri telafi edeyim. Namazımı kaza edeyim. Eğer üzerimde kul hakkı varsa bunları ödeyeyim. Sana karşı gerçekten mahcubum ya Rabbi. Samimi tövbenin gereklerinden bir tanesi de yaptığın günahı hatırladığın zaman üzülmendir. Ben Allah'a karşı bunu nasıl yaptım ya? Şimdi insanlar tövbe etmiş, dönüş yapmış, böyle diyor. Ya diyor biz de işte o cahiliye döneminde gençken tabii falan şöyle yapardık, böyle yapardık. Böyle bir tövbe yok. Allah böyle bir tövbeyi kabul etmiyor. Sen isyan etmişsin, Allah'a karşı diyorsun ki ben samimi bir şekilde üzüldüm, gerçekten karar aldım yapmayacağım diye, ama o yaptığın günahla övünüyorsun. Nasıl bir tövbe bu? Samimi değil işte. Bir daha dönmemek üzere kesin karar almak. Peki kesin karar aldık. Gerçekten de o günahı bir daha yapmama üzere kesin böyle kararımız var. Ama birkaç gün sonra, birkaç ay sonra şeytandan bir çelme yedik. Gene yaptık. Ne olacak? Tövbe nasuh bozuldu mu? Bozuldu ama bir daha tövbe edersen Allahü Teala seni yapmamış kabul ediyor. Buradaki mesele ne biliyor musunuz? Yani samimi bir şekilde üzülüp ben bu işten gerçekten vazgeçtim diyebiliyor musunuz? Diyorsanız aradaki o efendim her hatadan sonra tekrar dirilip ben ya Rabbi tekrar üzüldüm gerçi, ama bunu dille olmayacak. Gönülden gelirse Allah bunu affedeceğini ifade ediyor. Evet, eğer yaptığınız hatalardan dolayı her düştüğünüzden sonra kalkıp estağfurullah derseniz Allah buyuruyor. Asa rabbukum en yukeffire ankum seyyiatikum. Allah sizin geçmiş bütün günahlarınızı siler. Rahmeti bol ki eğer bir kimse ve men tabe, tövbe etti ve amile amelen salihan, ondan sonra da öyle güzel bir yol edindi ki hiçbir daha geri dönme yok.
Güzel böyle bir istikamet tutturdu ki eskiden eser yok adamda. Böyle giderse feulaike, onlara özel Allah buyuruyor. Yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Eski günahları sevaba dönüşüyor. Ya bu kadar merhametli Rabbimiz var. Bundan da istifade edemezsek, bu kadar merhametten istifade etmeden ahirete gidip de ya Rabbi ne olur efendim beni ahiret tekrar dünyaya gönder demenin ne güçsüzlüğü olur ki? Yani Allah buna itibar etmez. Dünyadayken Mevla'nın merhameti sınırsız. Ama öldüğün anda, küfür üzere öldüğün anda bitti. Allah muhafaza. Evet, Allah sizin günahlarınızı, kötülüklerinizi örter. Ve yudhilekum cennetin tecri min tahtihel enhar. Köşklerinin altından nehirler akan, her türlü nimetin olduğu cennetlerine mutlaka sizi girdirir. Yevme o gün la yuhzillahun nebiyye vellezine amenu ma'ah. Allah hem peygamberi hem de onunla beraber ona uyan kişileri, müminleri, kafirlerin önünde rezil etmez. Onları küçük düşürmez. Yeter ki peygamberin yolundan gitmeye gayret edin. Nuruhum, onların öyle bir nuru olacak ki yes'a beyne eydihim ve bi eymanihim, önlerini aydınlatacak, sıratta, mizanda, cennete uça uça girecekler. Allah bizleri onlardan eylesin. Yekulune, giderken de şöyle dua edecekler. Rabbena etmim lena nurana ve gfir lena. Ya Rabbi mahcubuz. Ufak tefek hatalarımız vardı ama onlar da sen bağışlamışsın. Ne olur bizi tekrar bu günahlarımızdan dolayı bizi mesul tutma, bizi hesaba çekme. Nurunu bize tamamla. İnneke ala kulli şeyin kadir. Sen her şeye gücü yetensin ya Rabbi. Ne olur böyle dua ede ede, dünyada alışmışlar dua ediyorlar. Orada da dua ede ede cennete gireceklerinin müjdesini Mevla bizlere veriyor. Evet. İnna Allahe ni'mme ya'izukum bih. Allah size ne güzel vaaz ediyor değil mi? Ben vaaz etmiyorum. Allah vaaz ediyor. Ben sadece size aktarım yapıyorum. Mevla gereğince amel etmeyi hepimize nasip eylesin. Evet, böylece 37 sohbette Mevla Teala'nın bize olan emirlerini anlatmaya gayret ettik. 37 sohbet bizim YouTube kanalında canlı yayınlar bölümünde bu sohbetlerin hepsi mevcuttur. Oradan izlemediklerinizi izleyebilirsiniz. Böylece sohbetlerimizi tamamlamış olduk. Bir serimizi tamamlamış olduk. Şimdi 5 haftalık bir ara vereceğiz inşallah. 5 hafta sohbet olmayacak. 6. hafta yani 25 Eylül'de inşallah yatsı namazından sonra. Yatsı namazından önce vakit dar oluyor, şey olmuyor yani hoş olmuyor. Vakit, insanlar yorgun oluyorlar. Yatsı namazından sonra vakit artık gecelerde uzamış olacak. Yatsı namazından sonra Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin bizlere önder olarak, rehber olarak tanıttığı, örnek almamız gerektiğini ifade ettiği peygamberlerin, 25 peygamberin kıssalarını ayetler ışığında ama hikaye anlatır gibi değil de ayetler ışığında Rabbimizin anlattığı şekliyle ve onlardan almamız gereken dersler, onların ümmetleri neler yaşadığı, karşılığında neler gördüler. İnşallah bu meseleleri detaylarıyla anlattığımız sohbet serimize 25 Eylül itibariyle yatsı namazından sonra tekrar inşallah başlamış olacağız. Allahü Teala bu güzel meclislerden bizleri mahrum eylemesin. İlim meclisleri çok bereketli yerlerdir. Feyzin aktığı, meleklerin kuşattığı, Allahü Teala'nın benim kullarımı biliyor musunuz? Benim için bir araya gelmişler, benden bahsediyorlar diye büyük meleklere bizi övdüğü çok önemli meclislerdir. Biz buralarda bulunduğumuz sürece inşallah gönlümüz bu Allahu Teala'nın rahmet ayetleriyle yeşermiş olur. Yoksa çörek olur. Ne ayetten anlarız, ne hadisten anlarız, ne ölümden etkileniriz. Hiçbirisi olmaz. Onun için bu meclislerden mahrum kalmamaya gayret edelim. Allahü Teala her daim rızasına muvafık hareket etmeyi hepimize nasip eylesin.